Şeklinde olacaktır. Ben açılış konuşmasını yapmak üzere Amasyaspor Kulüp Başkanımız Sayın Seyfettin Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Bize yapıcı eleştirilerde bulundu ama hiçbir zaman küfürdür, şudur, budur bir eleştiride bulunmadı. Onun için bütün taraftarlarımıza çok teşekkür ediyorum. Dolayısıyla bundan sonra inşallah Amasyaspor'umuz başarılı olur. Bundan sonra da Amasyaspor için, Amasya'mız için ne gerekiyorsa yapacağımızı herkes bilsin. Dediğim gibi yani tüm yönetim kurulu arkadaşlarımız olarak çoğu zaten yönetimin içinde. Dediğim gibi arkadaşımızla da her türlü yanındayız. İbrahim kardeşimiz zaten bizim yanımızdaydı. Bundan sonra başarılı olması için de elimizden geleni yapıyoruz.
Arkadaşlar, gündem gereği saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
22 Haziran şehir stadımızdaki çim yenileme çalışmaları devam ettiğinden dolayı saha çalışması yapma konusunda zorlanmış ve çevre ilçelerimizde antrenman yapma durumunda kalmıştır. Bu nedenle ilk 3 maçımızda Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel 3. Lig kura çekimi sonrasında 1. grupta yer alan takımımız 3 Eylül 2022 tarihinde
Arkadaşlar, asil üyeler İbrahim Karaman Başkan, Şükrü Derici, Necdet Söylemez, Cenk Bolat, Ahmet Acar, Kemal İşleyen, Murat Gencel, Osman Yüce, Umut Yolcu, Emre Boğa, Mehmet Alev Torun, Abdullah Yılmaz, Yakup Aktaş, Salim Okur, Arslan Çetinkaya, Emre Ağızkalı, Özkan Çimen, Ahmet Dağıstan, Ali Ömür Ak, Emre Kaya, Durmuş Ceylan, Kadir Abdu Sivaslıgil, Ahmet Kavaklıoğlu, Ahmet Bütüner, Davut Geleş, Servet Erdoğan, Arslan Yılmaz, Erdal Sezer, Recep Dip. Yedek üyeleri okuyorum. Osman Tok, Sadık Kuru, Yasin Fışkın, Burak Arslan Türk, Ömer Birol Çelik, Hüseyin Derici, Engin Ercanik, Özgür Gökçe. Denetleme Kurulu'nu okuyorum. Başkan İbrahim Kurt, Kazım Özkaya, Musa Kaldırım. Yedek Denetleme Kurulu üyeleri Nevzat Demir, Sıddık Diryayı, Kadir Ergül. Yeni yönetimi oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Kabul edenler, kabul etmeyenler yok. Yeni yönetim hayırlı olsun.
Yeni yönetimi tebrik ediyorum. Tabii yeni yönetim kurulu başkanı İbrahim Karaman'ı kürsüye davet
2 sene önce yönetime girdim. İlk girdiğimiz sene 17 yıl sonra takımımızı 3. Lige çıkarttık. İkinci dönemde de Seyfettin Başkanımın başkanlığında tekrar yönetimde yer aldım. Genel kaptanlığını yaptım. Zorluklardan sonra 17 yıl sonra çıkan takımımızı 3. Ligde tuttuk. Seyfettin Başkanımın işlerinden yoğunluğundan sonra Sayın Valimiz Mustafa Masatlı ve Sayın Belediye Başkanımız Bayram Çelik'in destekleriyle yönetim kuruluna talip olduk ve onu da en iyi şekilde Amasya'mızı temsil etmek için yönetim kurulunu oluşturup görevimize başladık inşallah. Bundan sonraki hedefimiz üst sıralara çıkmak ve playoff hedeflemeyi düşünüyoruz. Ona göre bir takım kuracağız. İnşallah Amasya halkına ve Amasyaspor taraftarlarına sevinçleri yaşatacağız.
Arkadaşlar, yeni yönetime seçen arkadaşlar ben kürsüye davet ediyorum. Yeni yönetim kurulu lütfen buyursunlar.